AKP İstanbullu seçmenlerden Ak Robot Akimo ile oy istiyor.
Dünyada Allah'ın gücü yok mu?
Hayır, ondan şüphemiz yok.
Merhaba genç, nasılsın?
Niye kaçıyorsun?
Bakırköy'deki Özgürlük Meydanı'na stand kuran parti, vatandaşların karşısına bu robotla çıkıyor.
Amca nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bir şey sorabilir miyim?
Amca nasılsın?
Teşekkür ederim canım, sen nasılsın?
Gözlükler çok şık durmuş.
Ha, sağ olasın, sen de çok güzelsin.
Allah nazardan saklasın. Sormak istediğin soru var mı?
Sağ ol, eksik olma.
22 Temmuz'da güven ve istikrarın adresine buluşacak mıyız?
İnşallah.
İnşallah, Allah utandırmasın.
Amin.
Akimo'ya vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken bazıları ise robotla sohbete koyuldu.
Buyurun.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, anında
Akbak, dudaktan olmaz.
Ulan öpeceğim seni bir dakika.
Alkışlayalım.
Ya öğrenmek istiyorum.
Anlamadım.
Yemek yiyorsun da ama ne yiyorsun? En çok kuru fasulye mi seviyorsun?
Pilav üstü kuruyla Siirt büryan kebabı seviyorum.
Ulan bir daha öpeceğim seni be, gel be.
Gel gözüm öpeyim.
Bir daha, bir daha. Sana Hatice.
Durmak yok, yola devam. Saçlarınız çok güzel olmuş maşallah.
Türkiye'de ilk robotlu tanıtımı gerçekleştiren parti, Akimo'yla hem vatandaşların sorularını cevaplandırdı hem de vatandaşlardan oy istedi.
YÖK yazısını düzeltmeye gittiğimiz zaman de fırsat eşitliği yaşatacağız ve tanıyacağız. Dolayısıyla ÖSS de ortadan zamanla kalkacak. Allah tek partide yine AK Parti olacak.
Ben de.
Zaten AK Parti olduğuna göre tabii ki AK Parti temsil ediyor. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Amin inşallah ama ben tarafsız.